Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için daha önceden hazırlamış olduğum garnitürle ana yemek tarifi hazırladım. İçerisine küçük küçük köftelerle yapmış olduğum bu ana yemeğe bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz ana yemeğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Yemeğimizin ilk olarak köftesini hazırlayacağız. Bunun için yoğurma kabının içerisine 300 gram kıymayı koydum. Bayat ekmekleri rondodan geçirerek un haline getirdim. Bu kırıntılardan 3 yemek kaşığı ekliyorum. Sizler dilerseniz 3 yemek kaşığı galeta unu da koyabilirsiniz. Ama ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirmek daha güzel ve daha ekonomik oluyor. 1 adet yumurta, 1 adet kuru soğanı rendeledim ve suyunu sıktım. Onu da ekliyorum. 2 diş sarımsağı rendeliyorum. Köftemizin içerisine baharat olarak 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon ekliyorum. Bütün malzemeleri iyice özleşene kadar yoğuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. 4-5 dakika boyunca kıymamızı yoğurduk. Köfteyi alıyorum, yoğurma kabının içerisine hızlıca atıyorum. Böylelikle bütün malzemeleri sıkıştırmış oluyoruz, köftemiz daha özlü oluyor. Köfteyi yaptığımız zaman bu sayede ayrılmıyor. Köfteden cevizden biraz daha küçük parçalar alarak ilk önce elimle sıkıştırıyorum. Daha sonra yuvarlayarak servis tabağının içerisine koyuyorum. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Köftelerimizin hepsini yoğurup buzdolabına kaldırıyoruz. Yarım saat boyunca buzdolabında bekletiyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğum garnitürü alıyorum. Bıçak yardımıyla havasını alıyorum. Bu garnitürün tarifi daha önceki videolarımda mevcut. İsterseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Yapmış olduğumuz bu malzemeler sayesinde hayatımız daha kolay oluyor. Açtığım garnitürü süzgecin üzerine boşaltıyorum. Konserveyi suyundan arındırmış oluyoruz. Daha sonra üzerine biraz su dökerek garnitürü yıkıyorum. Tamamen konserve kokusundan arındırmış oluyoruz. Garnitürümüz kenarda süzülürken biz de köftemizi kızartacağız. Tencerenin içerisine biraz yağ koyduktan sonra köfteleri içerisine atıyorum. Her tarafı güzelce kızarıncaya kadar sallayarak çeviriyorum. Bu aşamada hiç kaşık kullanmıyorum. Tencereyi sallayarak köftenin sağını solunu güzelce kızartıyorum. Kızartmış olduğum köfteleri süzgeç yardımıyla alarak tekrar servis tabağının içerisine alıyorum. Tenceredeki fazla yağı süzdürüyorum. İçerisinde çok az yağ bırakıp küçük küçük doğramış olduğum bir adet kuru soğanı ekliyorum. Kuru soğanın diriliği geçinceye kadar kavuruyorum. Tencerenin içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçasını ekliyorum. Soğanlarla birlikte salçayı güzelce kavuruyorum. Böylelikle yemeğimizde salçanın ekşi tadını hissetmeyeceğiz. Yemeğimizin içerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biberi ekliyorum. Bunları da malzemelerle birlikte 1 dakika boyunca şöyle bir karıştırıyorum. Yıkayıp süzdürmüş olduğum garnitürleri içerisine ekliyorum. Bunu da şöyle bir karıştırıyorum. Tencerenin içerisine kızartmış olduğum köfteleri ekliyorum. Köftelerle birlikte garnitürü kavuruyorum.
Yemeğimizin içerisine üzerini çok hafif geçinceye kadar suyu ekliyoruz. Kullandığım su oda sıcaklığında. Kapağını kapatıyoruz. Yüksek ateşte kaynamasını bekliyoruz. Kaynayan yemeğimizin altını kısarak sadece 15 dakika boyunca pişmesini bekliyoruz. Garnitürlerimiz ve köftelerimiz zaten pişmişti. Sadece biraz özleşmesini bekliyoruz. 10 dakikanın sonunda 1 yemek kaşığı unu kasenin içerisine koyuyorum. İçerisine biraz su ekledikten sonra birkaç damla limon suyundan sıkıyorum. Malzemeleri güzelce pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bunu da tencerenin içerisine ekliyorum. Bu aşamadan sonra yemeğimizi sadece 5 dakika boyunca bu şekilde pişireceğiz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. 15 dakikanın sonunda yemeğimiz servis için hazır. Bu yemeğimizi sıcak sıcak servis edeceğiz. Kıvamı ve lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Çok leziz ve güzel olan bu yemeği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.